Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kara kuvvetleriyle, deniz kuvvetleriyle, hava kuvvetleriyle, jandarması, polisi ve sivilleriyle bir bütün olan Afganistan Türk Görev Kuvveti'nin kahraman ve fedakar mensupları, vatanımıza hoş geldiniz. Sizler sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde değerli arkadaşlarım, uluslararası ilişkilerde özne haline gelen ve her geçen gün etki ve ilgi alanını genişleten Türkiye tüm risk, tehdit ve gelişmeleri yakından takip etmekte, kendi inisiyatiflerini hayata geçirmek suretiyle gerekli tüm tedbirleri almaktadır. Buna bağlı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri de Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı ve en yoğun mücadelesini vermekte ve faaliyetlerine etkin bir şekilde devam etmektedir. Bu çerçevede kahraman ordumuz, vatanımızın, mavi vatanımızın, semalarımızın ve seksen dört milyon vatandaşımızın güvenliğini sağlamak için her türlü risk, tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde azim ve kararlılıkla mücadelesini sürdürmektedir. Aynı zamanda medeniyetimizin, tarihimizin ve evrensel insani değerlerin omuzlarımıza yüklediği sorumluluk gereği dost ve kardeş ülkelerin barış, huzur, güvenlik ve refah için de sorumluluk üstlenmektedir. Bu çerçevede silahlı kuvvetlerimiz Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı ve ikili antlaşmalar kapsamında Libya'dan Kosova'ya, Afganistan'dan Bosna Hersek'e, Katar'dan Somali'ye kadar birçok coğrafyada dünya barışına katkı sunmak için üstün bir gayretle görev yapmaktadır. Gururla ifade etmeliyiz ki, küresel, bölgesel ölçekte dünya barışına katkıda Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri daima seçkin yerini, saygın yerini korumuştur, korumaktadır. Afganistan Türk Görev Kuvvetleri'nin değerli mensupları, sizler de bu kapsamda tarihi ve köklü kardeşlik bağlarımız bulunan Afganistan'da bugüne kadar önemli görevler yaptınız. Büyük başarılar elde ettiniz. NATO, Birleşmiş Milletler kararlarına istinaden Türk Silahlı Kuvvetleri bildiğiniz gibi iki bin ikiden iki bin on dört yıllar arasına kadar uluslararası güvenlik destek gücü olarak bünyesinde Afganistan'da barış ve istikrarın sağlanması için gayret göstermiştir. iki bin on dörtten itibaren ise kararlı destek misyonu kapsamında altı yıldır da Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın güvenli bir şekilde işletilmesini sağlamıştır. Aynı zamanda muharip görevler dışında Afgan kardeşlerimize eğitim, yardım, danışmanlık desteği de sağlanmıştır.
Bu görevler süresince Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Afganistan'da iki bin ikiden itibaren yaklaşık olarak toplam yirmi bin silah ve mesai arkadaşımız görev yapmıştır. Mehmetçik bugüne kadar görev aldığı tüm coğrafyalarda olduğu gibi Afganistan'da da milli, manevi ve mesleki değerlerimize yaraşır şekilde görevlerini başarıyla icra etmiş, tarihi başarılar elde etmiş, Afgan halkının gönlünü kazanmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri Afganistan'da üstlendiği görev ve ortaya koyduğu başarıyla da NATO ve uluslararası alanda herkesin sevgi ve övgüsünü kazanmıştır. Mehmetçik, yani sizler çalışkanlığınız, disiplininiz, kahramanlık ve fedakarlığınızla çevreye daima ettiniz. Görevlerini layıkıyla icra etmiş olmanın verdiği gururla yurda dönen sizler, asil milletimizin de övünç kaynağı oldunuz. Unutmayın ki en büyük takdir güvenilmek, en büyük başarı da bu güvene layık olmaktır. Sizler bunu gerçekten hakkıyla başardınız. Kahramanlık ve fedakarlıklarınızdan dolayı sizleri kutluyor, her birinizi tek tek alınlarınızdan öpüyorum. Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, beklenenden hızlı gelişen ve şartların daha da güçleştiği son süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın onay ve talimatlarıyla unsurlarımızın intikaline bildiğiniz gibi yirmi beş Ağustos günü geç saatlerde başlanmıştır. Bu kapsamda Tacikistan ve Pakistan'da önceden konuşlandırdığımız sekiz uçağımızda süratle Kabil, İslamabad arasında hava köprüsü kurulmuştur. Bu konuda başarıyla görev yapan tüm pilotlarımıza, tüm hava kuvvetleri personelimize de başta hava kuvvetleri komutanı olmak üzere en içten duygularla takdirlerimi sunuyorum. sekiz uçak ve iki helikopterle gerçekleştirdiğimiz uçuşlarla personelimiz ve vatandaşlarımız kırk sekiz saatten az bir sürede Kabil'den tahliye edilmiştir. Ayrıca diğer ülke vatandaşlarının tahliyesine de gerekli destek sağlanmıştır. Kabil Havaalanı'ndaki yoğunluk ve gerginliğe rağmen tahliyenin kısa sürede sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü bir kez daha dünyaya göstermiştir. Bu faaliyetin planlanmasında ve icrasında görev alan komutan arkadaşlarımı ve katkı sağlayan herkesi bir kez daha kutluyorum. Görev süresince Türk Silahlı Kuvvetleri'ne destek olan Afgan kardeşlerimize, başta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Almanya olmak üzere uçak tahsisi dahil gerekli desteği sağlayan NATO müttefiklerimize ve kardeşçe son derece samimi bir şekilde işbirliğinden dolayı Pakistan ve Tacikistan'a en içten duygularla teşekkür ediyorum. Önceki gün meydana gelen alçak terör saldırısını şiddetle kınıyor, hayatını kaybeden Afgan ve Amerikalı için de en derin taziyelerimizi sunuyorum.
Ayrıca Kabil'de birliğimizde görev yapan can kardeşlerimiz, can kardeşimiz, kahraman Azerbaycan askerlerine tahliye süresince başta Dışişleri ve İçişleri Bakanlığımız olmak üzere diğer bakanlık ve kurumlara işbirliklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Türkiye olarak bundan sonra da bölgedeki gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Afgan kardeşlerimizden Kabil Uluslararası Hamit Karzai Havalimanı'nın işletilmesine yönelik talep gelmesi durumunda Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda desteğe her zaman hazır olduğumuzu da bilmesini istiyoruz. Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz binlerce yıllık şanlı tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi, mesleki değerleriyle asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasından aldığı ilhamla aklın ve bilimin ışığında, anayasa çerçevesinde, yasalar ve Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda sıralı amir ve komutanların emir ve komutasında milletinin emrinde görevinin başındadır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu vesileyle Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bin yıldır bize vatan olan bu topraklarda bugünlere, bu seviyelere gelmemizde emeği geçen, katkı sağlayan devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla ve şükranla anıyorum. Başta iki bin on ikide meydana gelen helikopter kazasında şehit düşen Afganistan Türk Görev Kuvveti'ndeki silah arkadaşlarımız olmak üzere tüm şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin pek kıymetli ailelerine saygı ve şükranlar sunuyorum. Şu anda karada, denizde ve havada her türlü zorlu iklim ve arazi şartlarında görevlerini başarıyla icra eden tüm silah ve mesai arkadaşlarıma hayırlı, başarılı, kazasız, belasız görevler diliyorum. Sizlere bir kez daha vatan topraklarına hoş geldiniz diyor. Ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum. Ayrıca otuz Ağustos'ta terfi edecek silah arkadaşlarımız var aramızda. Onları da şimdiden tebrik ediyor. Kendilerine yeni rütbelerinin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramınız ve Türk Silahlı Kuvvetler Gününüzü kutluyor. Afganistan Türk Görev Kuvveti'nin kahraman ve fedakar mensupları bir kez daha sizlere hoş geldiniz diyorum. Sizler sağ olun.